Bendeki. Bildiğin sorunun cevabını niye
Ali abisi var onun burada ya.
Hiç ya. Baksana bu paşa gibi gidiyorum.
Öyle gel, öyle gel.
Doğru mu?
Doğru ama durmadan direkt karşıya daya sen.
Çıkar ya bu olmaz.
Tamam. Aynen dediğin oldu, orada kaldın sen. Bas. Bas. Dur. Sağlı geri git. Sağlı geri git. Tamam o kadar, o kadar, o kadar. Hiç zorlama. Bir daha ön dene, tamam. Tamam, hiç daha bırak abi. Tamam, daha bırak.
Kilit olsa çıkacak ha.
Geri kıpırdıyor mu?
Ha? Arka sağlam olsa bir ya da dediğin gibi evet.
Önde kilit olsa
Arka sağ oturdu.
Arka şey yapmıyor hiç.
Neresi oturdu? Sağ arka mı?
Sağ arka aynı abi. Orası batıyor abi. Ne yaparsan yap.
Bağlayın.
Bağlayın. Bağlayın, alın bunu.
Mert. Birisi de bak arabanın oraya götür de. Gerçi lazım olur.
İstiyorsan çekeyim seni moruk vinçsiz.
Olmasın. Şeyle.
Vinçsiz çeksem ne olur?
Esnek steple deneyelim.
Sağ.
Evet evet. Çeksek daha şey olmaz mı?
Neyse açtı hadi.
Nurullah sana da bağlayacağız. Seninkine bağlayalım. Boş bırakırsan.